İrfan meclisine erişebilsem, varıp anlar ile görüşebilsem, aşkın kervanına karışabilsem, yolda bırakmazlar, alırlar seni. Evet. İrfan meclisine erişebilsem, varıp anlar ile görüşebilsem, hay hay varıp anlar ile görüşebilsem, aşkın kervanına karışabilsem, yolda bırakmazlar, alırlar seni, hay hay yolda bırakmazlar, alırlar seni. Aşıkların solmaz taze gülleri, zikri tevhid eder daim dilleri, hay hay zikri daim eder daim dilleri. Evliyaullahın doğru yolları, yolda bulunagör alırlar seni, hay hay yolda bulunagör alırlar seni. Hazreti Nureddin aşkın rehberi, Atıf dervişlerin edna kemteri, hay hay Atıf dervişlerin edna kemteri. Gelirsen demezler gelme dön geri, Kapıdan savmazlar alırlar seni. Hay hay, kapıdan savmazlar alırlar seni.
Allah Allah. Gerçekten bu şeylerin, kamil mürşitlerin şeysi. Hiç kimseyi yarı yolda bırakmazlar.
Evet.
Yani bir defa bir intisap ettiniz mi siz? Ondan sonra sizi yarı yolda da bırakmazlar. Düşseniz de tutar elinizden kaldırırlar götürürler. Hiç manevi terbiye yolunda böyle bir şey yok.
Hocam bir şey aklıma geliyor. Bir şirket-i maneviye diye bir şey var.
Evet.
Diyelim ki bir camide 500 kişi namaz kılıyor. Onların içerisinde bir tane böyle yanık gönüllü birisinin duasını Cenab-ı Hak makbul dua olarak kabul edince o bütün hepsi o şirketten, diğerleri de oradan aynı hissedar oluyor.
Tabii. Tabii ya şimdi bu şey var ya, amip usulü çoğalma diyorum ben buna.
Hepsinin duası kabul. Evet.
Hani iyilik de bulaşıcı, kötülük de bulaşıcı dedik ya biz. Camide 5 vakit namazda mahallenin işte eli silah tutan ne kadar insanı varsa bir araya geliyor. Oradaki iyi insanlardan çevresine iyilik bulaşarak, iyilik her gün artarak yayılıyor. Cami aynı zamanda sadece insanları fiziken bir araya getiren değil, aynı zamanda ahlaken de bir araya getiren, güzellikleri bir araya getiren ve onları Allah'a doğru döndürerek akort eden bir yapısı var.
Eyvallah.
O yüzden bu etkileşim var ya, etkileşim çok önemli bir iş. O yüzden burada da irfan meclislerine girebilsem, o kamil insanlarla görüşebilsem, onların sohbetine nail olabilsem, sen onların yolunda bulun, seni boş bırakmazlar, seni yarı yolda bırakmazlar, alır götürürler. Yani bazen bil ihtiyar, yani insan iradi olarak, bazen de hiç elinde olmadan onlar gelip merhamet ederek seni alıp götürürler.
Evet.
Hatta zaman zaman bana soruyorlar. Tasavvuf hocalığı yapıyoruz ya güya İlahiyat Fakültesinde. Dedim ki bak, iki niyette derviş olunur. Bir, eskiya olmamak için derviş olursunuz. Bir de evliya olmak için derviş olursunuz. Biz birinci yolu tercih ettik dedim.
<laughs> Eşkıya Obama.
Eğer eskiya olmazsak eğer
<laughs> Kurtaracağız. Yeter o bize.
bu bize yeter. Ha?
Eyvallah.
Böyle cevap verirdim öğrencilere. Şimdi de öyle inanıyorum ki ben, bir kişi eğer bir tarikat şeyhinin rehberliğine evet diyorsa, isterse seyr-i sülûkün hiç gereğini yapmasın. En tembel derviş olsun. Bir defa bu adam benden daha iyi bilen, benden daha iyi bir İslam'ı yaşayan bir adam var. Ben onun iradesine irademi teslim etmişim demek. Benliği kırmış, enaniyeti yıkmış bir adam demektir bu. %51 mesafeyi kat ediyor bir defa adam.
Ondan sonraki manevi terakki ve kemal işte şeyhin dediklerine uymak, onun verdiği evrada, ezkara katılmak ve onun gibi olmakla bu tekamül artıp gidiyor. Ama bir defa intisap ettiği an %51 mesafeyi kat etmiş oluyor bir adam. O yüzden burada onu vurguluyor.
Eyvallah.
Ne kadar güzel bir şey.